Merhabalar herkese, Demigod kanalından, Büyülü Bir Dünyadan hepinize sevgiler. Bugün farklı bir oynanış videosuyla karşınızdayım. Bugünkü oynayacağımız deste Golgari Zehir Destesi. Tabii bütçe destesi deyince aklımıza herhangi bir nadir kartın olmadığı deste gelmeli. Bu destede de herhangi bir nadir kart yok. Fynn bizim anahtar kartımız. Fynn legendary bir yaratık ve herhangi bir ölüm dokunuşu olan yaratığımız rakibe hasar verirse, savaş hasarı verirse iki tane zehir sayacı ekliyor. Bu zehir sayacı ona ulaştığında da bizim maçı kazanmamızı sağlıyor. Dolayısıyla diğer bütün yaratıklar da ya ölüm dokunuşuna sahipler ya da toksik özelliğe sahipler. Toksik özellik dediğimiz yine sayacın başlamasına yarayan özellik oluyor. Burada Bazilik'te gördüğünüz gibi hem ölüm dokunuşuna sahip hem toksik bir sahip. Burada toksik bir olan Bazilik var. Onun dışında Rat, fare var ve Skull Dweller var. Bunlar sayacı direkt başlatabiliyorlar. Onun dışında elimizde Infectious Inquiry var. Bu da sayacı başlatabilen bir kart. Bununla iki tane kart çekiyoruz. İki hayat puanı karşılığında ama rakibe zehir sayacı ekleyebiliyoruz. Ve bu kart bizim için çok önemli çünkü kart çekmemizi sağlayan tek yöntem bu. Onun dışında bildiğiniz gibi Golgari çok fazla kart çekmekle bilinen bir deste değil zaten. Infectious Bite gene zehir sayacını başlatan ve rakibin yaratığını yok etmemizi sağlayan bir öldürücü <clears throat> büyü. Yine aynı şekilde Necrogen Communion var. Necrogen Communion eğer yaratıkların toksik yetkisi yoksa onlara toksik yetkisi sağlayabiliyor. Buradaki ikisinin yani Biter ve Scourge'un bunlarda etkisi yok. Aynı zamanda Fynn'de de yok. Dolayısıyla bunlara toksik yetkisi ekleyebiliyor ve aynı zamanda bu yaratıklar ölürse savaş alanına geri gelmelerine neden oluyor. O yüzden bizim için yararlı. Drown in Ichor gene rakibin yaratığına -4 -4 ekleyerek onu öldürmemize yaradığı gibi aynı zamanda proliferate yani üreme yetkisine sahip. Bu şekilde zehir sayacını arttırmış oluyoruz. O yüzden bizim için önemli ama bu ikisi tabii rakip sadece yaratık oynuyorsa işimize yarar. Kontrol destelerde pek işimize yaramayabilir. Burada gördüğünüz gibi 18 tane sıradan, 20 tane sıra dışı, 22 tane de arazi kartı var. Arazi kartlarından sadece 2 tanesi sıra dışı. O da aslına bakarsanız Passage olan kart. Burada göstereyim.
Sol tarafta göreceğiniz Rogue's Passage. Bunu koymamızın nedeni 4 tane mana harcarsanız bir tane yaratığı bloklanamaz yapabiliyor. O zaman toksik yaratıklardan bir tanesi hasar verip böylece zehir sayacını başlatabiliyor veya oyunu sonlandırabiliyor. O yüzden koyduk. Güzel bir deste. Bu desteği aldığımız Fantazma'da teşekkür ediyorum. Şimdi oynayalım ve görelim bu standart evrende bütçe destelere yer var mı yok mu? Gerçekten oynanabilir mi oynanamaz mı? Hep birlikte görelim. Ve ilk maça başlıyoruz. Rakibimiz Con. Bakalım rakibimiz ne oynuyor? Biz başlamıyoruz. Elimizde yeşil arazi maalesef yok. Sadece siyah var. Bakalım nasıl yapacağız ama ilk elde ve ikinci elde oynayabileceğimiz kartlar mevcut. Evet, ilk atağımızı koyalım. Ondan sonra Skull Dweller'la başlayalım. Dimir'e karşı oynuyoruz. Elinde muhtemelen ölüm büyüleri olacaktır. Bakalım bizim gitmemize izin verecek mi? Fynn'i koymak istediğimden emin değilim. Çünkü öldüreceğini düşünüyorum. Siyah olduğu zaman genelde biraz daha temkinli olmakta yarar var. O yüzden Red'le devam edelim. Ama zehir sayıcı koymamıza izin verdi aslında. Bu biraz belki bizim şansımız olduğunu gösteriyor. Hole bir crime destesi olduğunu gösterir. Fynn'i şimdi koyabiliriz çünkü şu an bir şey yapamayacak bize. Ve 5 zehir sayacına çıkartabildik. Bakalım ilerletebilecek miyiz? Elinde ne olduğuna da bağlı, biraz kontrol destesine benziyor. Hole crime dediğimiz sürekli Evet, bütün yaratıklarımızı öldürdü. Zehir sayacını 6'ya çıkarttık. Ama elimizde çok fazla bir şey kalmadı. Scourge'ı koyalım. Scourge şu an sadece ölüm dokunuşuna sahip ama bir toksik şeye sahip değil. Onun için enchantment'ı koymam gerekiyor üzerine. Tabii hayatta kalabilirse yaratık. Onun hayatta kalması önemli. Duress. Duress olduğu için Infectious alacak elimizden. Böylece elimizdeki kart çekme yetisini tamamen kaybetmiş olacağız. Diğer kartlar Infectious Bite, o muhtemelen yaratık oynamadığı için çok da gerekli değil. Evet, beklediğim gibi Infectious aldı. Burada Enchantment'ı yaratığımızın üzerine koyabiliriz. O ona toksik ikilik verecek ama tabi yaratık hayatta kalırsa. Kontrol destesi olduğu için öldürücü büyülerinin de sayısının çok olduğunu düşünüyorum. Bakalım, inşallah yanılırız.
The End. Sadece öldürmekle kalmıyor. Bütün destedeki aynı kartı da oyundan ihraç etmesine neden oluyor. Bu hiç hoş olmadı. Elimizdeki kartı zaten biliyor. Infectious Bite dediğim gibi yani eğer bir yaratıkla oynanıyorsa çok önemli değil. Realm Breaker yani bizi elimizdeki destedeki kartlardan mahrum etmeye çalışacak. Böylece crime da yani suç da işleyebiliyor. Suç destesi bizi tamamen elimizdeki kartları elimizden alarak aynı zamanda oyunu kazanma ile alakalı yani mill dediğimiz strateji. Basilik geldi. Onu koyalım. Bakalım bu yaşayabilecek mi? Yani 3 mana için çok aslında pahalı bir yaratık olduğunu söyleyebilirim ama en azından ölüm dokunuşuna sahip olduğu için bizim destenin stratejisine uygun bir karttı. Şimdi 3 tane kartı koyacak. Eğer içlerinde bir tane arazi kartı varsa onu da kendisine ekleyecek. Ama arazi kartı bulamadı. Hepsi büyü. Bu da bizim için bir şanssızlık aslında. Arazi kartı olsa daha iyi olur. Çünkü böylece belki elimize büyü gelebilirdi. Nowhere to Run yine öldürecek yaratığımızı. Bir suç daha işlemiş oluyor. Bu Hole'la iki suç işledikten sonra kart da çekebiliyor. Dolayısıyla bir elinde kart çekme büyüsü de var bu şekilde. Şu an için çok iyi gitmiyor işler bizim için. Bir kere daha suç işliyoruz. Bu sefer arazi kartı buldu. Onu kendi tarafına koyabilecek. Muhtemelen elinde Jace de olması gerekir. Çünkü Mill yani bütün kartları mezarlığa atma stratejisi ve biz de o bütün büyüleri mezarlığa attığı için şimdi arazi kartlarıyla uğraşıyoruz. Arazi kartlarının da bize pek bir yararı yok. Dolayısıyla bakalım. Evet, şu an iki arazi kartı daha gitti. Arazi kartına bizim çok fazla ihtiyacımız yok aslında. Çünkü amacımız biraz daha zehir sayacı eklemek olduğu için zehir sayacı ekleyebilecek kartlara ihtiyacımız var. Burada Infectious olabilseydi, ondan da sadece iki tane var zaten deste içerisinde, iyi olabilirdi. Böylece farklı bir... Oh, Doomsday Excruciator. Bununla birlikte bütün destedeki 6 kart kalana kadar geri kalan bütün kartları oyundan ihraç ediyor. Dolayısıyla bir anlamda bütün elimdeki güçleri elimden alıyor. Biter'ı koyalım. Biter'ı koyduktan sonra burada Infectious Bite'la Excruciator'ı öldürmeye çalışabiliriz. Böylece bir sayaç daha ekleyebiliriz. Başka bir Nowhere Run'la benim yaratığı öldürecek.
Dolayısıyla 7 olacak. Drown in the Ichor'ı da koysam bile 8 olacak ama sanıyorum bu da oyunun bizler için bittiğinin bir göstergesi. Tabi dediğim gibi yani bütçe destesi olduğu için bizim standart sıralamada çok fazla şansımız olmayabilir. Ama elimizden geleni göstereceğiz. Bakalım. Ya, Robbery yapıyor. Kalan kartlarımızı da çalarak tamamen bizi kartsız bıraktı. Çıkabiliriz artık oyundan. Evet, ilk maç başarısız devam etti ama önümüzdeki maçlara bakacağız. Evet, Vadas'la oynuyoruz. İkinci maça başlayalım. Bakalım rakibimiz ne oynuyor. Gene biz başlamıyoruz. Gene elimizde yeşil arazi yok. Ama Skull Dweller, Rat. En azından oynayabileceğimiz kartlar var. Skull Dweller'la başlayalım. Bakalım elinde öldürme büyüsü var mı? Gene Dimir bir deste. Whisper of the Dross. Bu deste de zehir. Evet, Prolong the Process'te zehir sayacı destesi. Yani bizim stratejimizin aynısı ama o Dimir yani mavi ve siyah oynuyor. Biz Golgari yani siyah ve yeşil oynuyoruz. Serum Snare'le tekrardan kartı bize geri gönderdi. 2'ye çıktı zehir sayacımız. Geri koyacağız. Bu zaten biliyor bu yaratığı. Bir tane araziyi koyamadı. Arazi bulmakta biraz zorlanıyor gibi. Tekrar Serum Snare, bu ikincisi. 3'e çıktı sayacımız. Bu sefer iki tane koyabiliriz yaratıklara. Bakalım bu sefer hepsini geri gönderebilecek mi? Ama arazi bulmada biraz güçlük çekiyor. Bu da bize biraz avantaj sağlıyor aslında. Öyle düşünmek gerekiyor. Annoyed with Affliction bir tanesini oyunun dışına ihraç etti. Ama şu an ona atak yapabileceğiz. Biz de zaten dördüncü <laughs> rat'i bulmuş olduk. Bu konuda başarılıyız yani. Bütün rat'leri koyalım bakalım. Dört tane fareyi de bulduk. Üçü şu an savaş alanında. Ogre ile bir tane daha proliferate yapacak. Yani üreme büyüsü. Üreme büyüsü olunca zehir sayacı artıyor. Daha fazla kalmak istemedi oyunda. Böylece ilk galibiyetimizi almış olduk. Güzel. Fynn gelmişti elimize ama onun nimetlerinden yararlanamadık. Üçüncü maça başlıyoruz. Ferrala ile oynuyoruz. Bakalım rakibimiz ne oynuyor. Gene biz başlamıyoruz ama bu sefer en azından arazilerimizin durumu iyi. Fynn var. Elimizde Scourge ve Basilisk var.
Evet. Araziyle, tap araziyle başlayalım. Ondan sonra şu an için yapabileceğimiz bir şey yok. Day of Judgment'ı attı. Demek ki Orzhov, yani beyaz ve siyah ağırlıklı bir desteğiyle karşı karşıyayız. Anladığım kadarıyla. Fynn'i koyma taraftarı değilim ben. Çünkü siyahlar çok fazla öldürücü büyüleri var ve Fynn bizim için çok önemli bir yaratık. Onun için biraz bekleyelim. O da çok zaten agresif değil. Skull Dweller geldi. Elimizdeki Basilisk'i koyalım. Benim en zayıf halka yaratıklar arasında, hemen ölecek galiba zaten. Öyle duruyor. Evet, Go for the Throat. Beklenilen gibi. Fynn yerine onun ölmesini tercih ederim açıkçası. İkinci tur, evet, Forest geldi. Bu sefer hem Skull Dweller'ı koyabiliriz hem Scourge'ı koyabiliriz. İki tane yaratık koyabiliriz. Bakalım elinde öldürme büyüsü var mı halen? Eğer tap out yaparsa o zaman Fynn'i koyabiliriz. Fynn'i koyarsak da 3 sayaca ulaşır. 3 sayaca ulaşınca Scourge de ölüm vuruşu kazanabiliyor. O bizim işimize yarayacak. Ama burada zaten Forest var elimizde iki tane. Dolayısıyla Swamp, yani siyah araziden koymak daha mantıklı. Onu yapalım. O da beyaz koydu. Dördüncü manayı koydu. Day of Judgment hepsini öldürdü. Peki. Gene Fynn'i kurtarmak iyi oldu. Şimdi Fynn'i koyup üzerine Enchantment'ı koyabiliriz. Böylece Fynn'i öldürse bile Fynn geri gelir savaş alanına. Elspeth. Elspeth birebir pool yaratık yaratacaktır. Bu güzel oldu aslında. Infectious Bite'la zehir sayacını başlatabiliriz. Burada aslında önemli olan Fynn'le direkt bence savaş hasarı oluşturmak. Çünkü böyle yaparsak bir seferde 4 tane zehir sayacı ekleyebileceğiz ve şu an gördüğünüz gibi 5 oldu. Bir de kart çekelim. Hem 6 olsun hem de elimize kullanabileceğimiz kartlar gelsin. Drown in Ichor çok güzel bir kart. Gene çünkü pool yaratık yaratmaya devam edecektir. Onu öldürüp tekrar gidersek bu sefer 10'a ulaşabiliyoruz. Hatta 11'e ulaşabiliyoruz. O da zaten oyunun sonu oluyor eğer elinde öldürme kartı yoksa. Deneyelim bakalım. Drown in Ichor. 7. Nice. Evet, biliyorum. Tekrar 100'e gidelim. Ah, good game dedi. Demek ki elinde öldürme büyüsü yok. O zaman bu oyunu da kazanmış oluyoruz. Bye bye. Evet, başarılı. Yani iki maç üst üste kazanmak güzel oldu. Bakalım.
MG 340 ile oynuyoruz. Evet, ilk defa biz başlıyoruz galiba. Skull Dweller var, Ichor var, Scourge var. Fena değil. Başlayalım. Toksik yaratıklar çok güzel oluyor. Hemen sayacı başlatmamızı bize sağlıyorlar. Önce bir hasar vermeye çalışalım. Verdik. Güzel. Demek ki elinde öldürme yetisi yoktu. Bir fareyi koyalım ve devam edelim. Şu an iki toksik yaratık var elimizde. Üçüncü toksik de geldi. Önce bir savaşa gidelim. 3'e çıkaralım zehir sayacını. Eğer öldürme yoksa var. Go for the Throat var ama fare ölünce de proliferate yapıyor. Yani ürüyor. Dolayısıyla zehir sayacı artıyor. Gene 3 oldu. Scourge'ü koyabiliriz ama Infantry ile kart çekelim daha iyi. Ah, Fynn geldi elimize. Bir sonraki tur eğer o tap out yaparsa Fynn'i koyarız. Bandit Talent çok önemli değil. Demek ki discard, yani elimizdeki kartları gönderme destesi çok korkutucu değil. Journey's Up da çok korkutucu değil. O bizden daha fazla korkmalı çünkü bir sonraki turda 3 tane sayaç birden ekleyeceğiz. Kendisine Fynn'i koyalım. Fynn çünkü artı 2 ekliyor. Skull Dweller 1 ekleyecek. Fynn 2 ekleyecek. Şu an 7'ye çıktı. Bir tane daha Skull Dweller koyalım. Önümüzdeki tur eğer hiçbir şey yapmazsa öldü demektir. Dördüncü meneye koydu. İyi gidiyoruz. Biraz daha. Bandit Talent fark etmez. Çünkü yaşam puanıyla alakamız yok. Bizim olayımız zehir sayacıyla alakalı. Fynn'e dokunduğuna göre öldürecek onu. Tamam. Okey. Gene 9'a çıkacaksın. Ah. Ha ha ha. Fynn geldi ve bu yani öldürdüğünü sandı ama Fynn geri geldi. Bu da onun sonu oldu. Fynn for the win. O yüzden görüşürüz. 3 maç üst üste kazandık. Beklenmeyen bir performans bütçe destesine göre. Bakalım devam ettirebilecek miyiz bu başarıyı? Evet, Eli ile oynuyoruz bu sefer. Bakalım biz başlıyoruz. Güzel. Biter var elimizde. Fare var. Bite var iki tane. Scourge var. Güzel bir başlangıç. Biter'ın da keşke toksik yani zehir sayacını başlatacak etkisi olabilseydi. Ama olsun. Önemli bir yaratık bizim için. Çünkü defans da yapmamızı sağlıyor. Evet, gidelim. Fareyi koyalım ve devam edelim. Fareyle gidebilirsek zehir sayacını başlatacağız. O bizim için iyi olacak. Onu bekliyorum birazcık açıkçası. Bakalım ne oynayacak? Duress. Demek ki Infectious Bite'lardan bir tanesini elimizden alacak.
Ve Elves'la oynuyor. Elves çok önemli değil. Elves'ı öldürebiliriz. Zaten Infectious Bite'ı biliyor. Onunla öldürelim. Böylece zehir sayacını başlatalım. Bir de şimdi fareyle atak hasar verip 2'ye çıkartalım zehir sayacını. Scourge'ü kullanabiliriz. Drown in Ichor'u kullanabiliriz. Eğer bir yaratık koyacaksa bakalım ne yapacak. 3 manası var şu an. Onun oyununa göre kendimizi ayarlama şansına sahibiz kesinlikle. Evet, bekliyoruz kendisini. Evet, fare öldüğü zaman aynı zamanda Proliferate de yapıyor. Evet, Deep Cavern Bat'ı koydu. Muhtemelen Drown in Ichor'u alacak. Onu öldürmeyelim diye. Scourge oynayamayacağız ama gene Rat'le, yani fareyle savaşa gidebiliriz. Böylece 3'e çıkarız veya aldığı kağıdı bize geri vermesi gerekir. Ah, ilginç. Neden böyle bir tercih yaptığını anlayamadım. O zaman öldürelim yarasayı. Hem zehir sayacı ekleyelim, 3 olsun. Hem kartımızı geri alalım hem de fareyle tekrar bir hasar verelim ve 4'e çıkaralım. Evet, güzel oldu. Ben algılayamadım yani onun seçimini ama çok da umurumda olmadı açıkçası. Eli biraz yanlış bir oyun oynadı gibi geldi. Bakalım. Eğer fareyi öldürürse 5'e çıkacak. Slasher. Oh, bu combo isteyen bir deste anladığım kadarıyla. O zaman sadece Basilisk'i koyalım. Savaş alanına gitmemize gerek yok. Biraz defansta durmamız gerekiyor. Çünkü Slasher anında bütün hayatımızı yarı yarıya indiriyor. Ona gerek yok. Eğer atak yaparsa Biter'ı verebiliriz kendisine. O Archfiend. Tamam, kesinlikle combo destesi. Bunlar Aclazotz olursa oyunda Slasher'ın yaptığı hamleyle iki katına çıkarıyor ve bir turda oyunu bitirmemizi sağlıyor. Biter'ı verelim. Geri gelecek kendisi ama iki tur boyunca bize oh, Infectious Bite çok güzel geldi gerçekten. Archfiend'den kurtulabiliriz böylece. Basilisk'in üzerine koyalım. Archfiend'i yok edelim. 5'e çıkaralım. Ve ikisiyle de atak yapabiliriz. Bize vermesi gerekecek. Ah, blok yapmadı. O zaman 7'ye çıktı. Tamam. 7'ye çıktı. Dediğim gibi zaten 8 olarak bile kabul edebilirsiniz. Çünkü fare öldürse proliferate yapacak. Bir diğer elf. Ama bu elf'i niye tap yaparak öbürünü koydun? O zaman elinde büyük bir büyü var. 6 manalık bir büyü var herhalde. Çünkü başka türlü mantıklı değil. Yani bir blok yapabilecek bir yaratıktan olmanın anlamını Pek idrak edemedim. Oh, çok güzel bir zamanda geldi. Infectious. 8'e çıkartacağız. Belki bir arazi kartı alırız. Arazi kartı gelmedi elimize ama tekrar atak yapalım. Zaten en azından bir tanesiyle aslında kendisine zarar verebileceğiz ve böylece sayaç 9'a çıkacak ve 1 kalacak. Drown in Ichor, Proliferate yapıp bir tane Tear Asunder. Okay, tamam. O zaman savunacaktır. Savunmadı. 9'a çıkarttı. Şimdi elimde Drown in Ichor var. Bununla Proliferate yapıp onu öldürebilirim veya fare bir hasar vererek onu öldürebilir. Aslında şu an çok güzel durumdayız. Bakalım. Deneyelim öldürmeyi. Eğer öldürebilirsek zaten good game. Bakalım elinde ne var? Bu kendini bu durumdan kurtarabileceği. O durumdan kurtarsa bile aslında fare, oh, go for the throat, kendi yaratığını öldürecek. Böylece 10. şeyi almayacak. Ama o zaman ben fareyle atak yaptığımda elf'i bana vermesi gerekiyor. Bu durumda kendisi yaratıksız kalıyor. Benim hala defans yapabileceğim bir kartım var. Bir sonraki turda rat, yani fare ölürse de zaten 10. sayacı çıkacak. Biraz erken good game dedik kendisine ama halen bizim kazanmamız daha makbul gibi gözüküyor. İkinci slasher'da geldiğine göre artık good game. Elinde pek bir şey yok. Sadece fareyle gidelim. Bloklasa da bloklamasa da fare öleceği için proliferate yapacak ve kazanmamızı sağlayacak. Ve böylece 4 maç üst üste kazanmış olacağız. Gene dediğim gibi bütçe destesinden pek beklenmeyecek bir başarı. Ama gayet iyi gidiyoruz. Bakalım bunu devam ettirebilecek miyiz? Garidon'la oynuyoruz. Bakalım ne oynayacak kendisi. Biz başlamıyoruz tekrar. Biter var, Scourge var, Infectious Bite var. Fena değil. İlk tur için Biter var elimizde. Onu koyabiliriz hemen. Onu koyduktan sonra Garidon burada mısın? Acaba oyunda mısın? Evet, oyundasın. Azorius. Oh, Fynn çok güzel oldu. Biter'ı koyduk. Eğer Fynn'i öldürmezse Tapland güzel oldu. O zaman Fynn'i koyalım bir sahaya ve iki tane zehir sayacıyla başlayalım.
Azorius kontrol destesi biraz bazen... Aa, Azorius değil, Bant. Peki. Evet. Tamam. Bir Elspeth's Might. Elspeth's Might de yok. Oh. O zaman 6'ya çıkarttık bile sayacı. Biraz korkutucu olması lazım onun için. Skull Dweller'ı koyalım. Elimizde eğer yaratığı varsa Drown in Ichor ve Infectious Bite var. Lookout'u koydu. Lookout'u koyması bizim işimize gelir. Çünkü onu öldürebilecek büyülerimiz var. Ve hepsi tap, bütün arazileri tapped. Yani elinde çok yapabilecek bir şey yok. Infectious Bite yapalım. Onun yaratığından kendimizi kurtaralım. Ve o yaratıktan kendimizi kurtardıktan sonra 7'ye çıkan sayaç ve atak yapalım ve bitirelim. O da anladı zaten kaybettiğini. Ve böylece 5 maç üst üste kazanmış olduk. Çok güzel bir seri. Destede sadece Infectious Inquiry vardı. Kart çekmemizi sağlayan ama Fynn olması gerektiği gibi performans gösterdi ve bize bir sürü maç kazandırdı. Bir bütçe destesinden beklenilenden fazlasını yapmış olduk aslına bakarsanız. Ve bu standart mitik kartların havada uçuştuğu standartta 5 maç üst üste kazanmak bile güzel bir olguydu. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Bu tür videolara devam etmek istiyorum. Sizlerin de bana verdiği destekle başka bir videoda görüşmek üzere.